Bir ayak sesi duymayayım Kapıya koşuyorum Gelen sen misin diye Bir siyah saç görmeyeyim Yüreğim burkuluyor Ağlamakla oluyorum Her şey bana seni hatırlatıyor Gökyüzüne baksam Gözlerinin binlercesini görürüm bir rüzgar değse yüzüme Ellerini düşünmeden edemem Yaktığın bütün sigaraların dumanları sana benzer Tadı senden gelir yediğim yemişlerin içtiğim içkilerin Ve içimdeki bu dayanılmaz sıkıntı Bu emsalsiz sözün Seni beklediğim içindir Resmine bakamaz oldum Uykulardan korkuyorum artık. Tanıyorum odamdaki bütün eşyalardan. Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor. Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni. Şu kadeh dudaklarına değebilmek için duruyor masada. Ve şu saat geldiğin anda durabilir sevincinden. Zaman çıldırabilir. Çünkü benim dünyamda ölümsüzlük seni sevmek demektir. Bir çocuk doğmayı bekler, bir ağır ölmeyi. Bitkiler yağmur ve güneşi bekler, yalnız bir kadın sevilmeyi. Ve düşün ki bir adam içinde bütün bekleyenlerin korkusu ve ümidi seni bekler asılmayı bekleyen bir idam mahkumu gibi. Sen gelinceye kadar pencerem kapalı duracak. Rüzgar gelmesin diye. Artık perdeleri açmayacağım. Gün girmesin diye. Sonra kahrolacağım. Bu karanlıkta, bu derin yalnızlıkta ve günlerce gecelerce haykıracağım. Neredesin diye. Neredesin? bir gün bu kapıdan sen gireceksin biliyorum Er geç bu bekleyişin bir sonu gelecek Yıllarca sonra öldüğün gün bile gelsen Bütün bu bekleyişimi öldüğümü unutup Çocuklar gibi sevineceğim Kalkıp sarılacağım ellerine Uzun uzun ağlayacağım